Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğiniz o video sonunda karşınızda. Sizinle ilk kez görüntülü olarak konuşuyorum ve resmen tanışıyoruz arkadaşlar. Daha önceden beni sadece sesimle biliyordunuz. Lakin şu an görüntümü de görüyorsunuz. Bunu uzun zamandır yazıyordunuz. Yüzünü göster, yüzünü göster, yüzünü göster diyordunuz. Ve sonunda ben de karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendimi size gösterdim. Öncelikle benim adımı zaten biliyorsunuz. İsterseniz bunu bir iş görüşmesi gibi yapalım. Ben size kendimden bahsedeyim. Adım Ahmet, soyadım Özcan. Eylül 1996 doğumluyum. Doğma büyüme Ankaralıyım. Eğitimimi dahi Ankara'da aldım. Her şeyimi Ankara'da yaptım. Ankara dışına çıkmadım. Hala da Ankara'da yaşıyorum. Onun dışında kanala ilk başladığımda neden böyle görüntülü konuşmadım, onu da hemen size bahsedeyim. Arkadaşlar, ilk videolarıma bakarsanız normal hikaye tabanlı oyunlar oynuyordum. Misal şu an arkada <laughs> görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ilk videom var. Batman videosu ve o zamanlar kamera açmayı düşünüyordum. Lakin daha sonra GTA 5 ile tanıştım. Daha doğrusu GTA 5 modlarıyla. GTA 5 modlarıyla tanışınca otomatik olarak roleplay'de arkasından geldi ve rol yapmada gelince ne oldu? Ben karakterden karaktere geçtim. Onları konuşturdum falan. Daha sonrasında ise dedim ki herhalde ağzımı gözümü yamulturken insanlar beni izlemek istemez. Gerçi ben bile rahat edemem. Çünkü gerçekten hani rol yaparken bazen cidden fazla yamulabiliyorsunuz. O yüzden kamera açmamıştım. Bugün sizinle bu videoyu çekme amacım 1,5 milyon aboneyi geçmiş olmamız. 1 milyon da çekecektim aslında. Lakin fırsat olmadı. Kısmet bugüneymiş. Gördüğünüz gibi sizinle tanıştım. O yüzden bu zamana kadar video çekmedim. Lakin umarım beni affetmişsinizdir bu kadar geç sürede karşınıza çıktığım için. Arkadaşlar, arkadaki video başladığı dönemlerde aslında yapacaktım. Lakin dediğim gibi GTA 5 buna bayağı ket vurdu. Rol yaparak videolar çektiğim için sizinle tam olarak tanışamadım. Rol yapma sırasında dediğim gibi kendimi kaydetmem saçma olurdu. O yüzden tanışma hikayemiz birazcık uzun sürdü. Onun dışında sizin merak edebileceğiniz soruları ben aklımda hazırladım. Onlara kısaca cevap vereceğim. Bu videoyu böyle bitireceğiz. Zaten kısa bir video olacak. O yüzden hemen başlayalım. Arkadaşlar, tuttuğum bir futbol takımı yok. Futbolla hiç aram yok. İlgilenmiyorum. Türk futbol takımlarından hiçbirinin oyuncularını dahi sayamam. Çünkü futbolu hiç sevmiyorum. Gerçekten açık sözlü olarak söyleyebilirim. Yabancı futbolculardan sadece Ronaldo, Messi, Neymar'ı biliyorum. Onları da zaten videolar aracılığıyla araştırarak öğrendim. Yani futbolla bir aram yok. Sorabileceğinizi düşündüğüm bir diğer soru, evde evcil hayvan besleyip beslemediğim. Şu anda aktif olarak bir hayvan beslemiyorum. Lakin daha önceden kedi, hamster, tavşan, kuş, aklınıza gelebilecek envai çeşit hayvanı besledim. Sadece beslemediğim bir hayvan kaldı. O da köpek. Köpeği de yakın zamanda alacağım ve muhtemelen yavrunun videolarını sizinle paylaşacağım. Çok manyak, çok çılgın bir hayvan alacağım. Onu da göreceksiniz.
Onun dışında neden kanalın adı Oyun Rotası? Eminim bunu merak etmişsinizdir. Şayet kanalın ilk videolarına giderseniz aslında sebebini anlarsınız. O dönemler popüler olmayan lakin benim oynamaktan keyif aldığım bir sürü oyun oynuyordum arkadaşlar. Hem de farklı farklı, yani hiç beklemediğiniz videolar geliyordu. Sürekli rota değiştiriyordum oyun oynarken. O yüzden kanalın adını madem bu kadar çok farklı oyun oynuyorum, oyun rotası koyayım dedim ve öyle de devam etti. Şu an tabi geldiğimiz noktada sadece GTA 5 videoları yapıyorum ve beni GTA 5 videolarıyla tanıdınız. Biraz Roblox yaptım, Minecraft yaptım. Lakin kanal ağırlıklı olarak GTA 5 kanalı oldu. Tabi bunda sizin de payınız büyük. Çünkü sürekli GTA 5 gelsin, GTA 5 gelsin dediniz. Ben de tamamen kanalı GTA 5 üstüne inşa ettim. O yüzden aslında artık oyun rotalık bir hali kalmadı. Daha çok GTA 5 rotası gibi bir şey oldu. Beni zaten tanıyan herkes GTA 5 sayesinde tanıdı. Bilmiyorum, içinizde belki de eskilerden beridir izleyen vardır. O dönemden bu döneme tabii ki de ses değişikliği falan filan oldu. İlk videolarıma giderseniz biraz garipseyebilirsiniz. Lakin o zamanlar sadece keyif aldığım oyunlar oynuyordum. Şimdi tabii ki de GTA 5'te keyif alıyorum. Lakin sizin benden görmek istediğiniz şeyleri yapmaya çalışıyorum. O yüzden normal oyunlar oynamıyorum. Tabii kendim video dışında oynuyorum. Lakin isterseniz onları da sizlerle paylaşabilirim. Arkadaşlar bu videoyu dediğim gibi kısa tutmak istiyorum. Amacım sadece tanışmaktı. Zaten etrafta görüyorsunuz plaket falan da yok. Hiçbirini asmadım. Çünkü ben öyle şeylere değer veren birisi değilim. Benim için en önemli plaket sizin yaptığınız yorumlar, beğenileriniz. O yüzden bu videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Umarım tanışma videosu beklediğiniz gibi olmuştur. Birazcık kısa oldu. Benim tarzıma pek uygun değil. Normalde 20 dakikalık videolar yapıyorum. Lakin tanışmanın da kısası makbuldür diye düşünüyorum. Umarım beklediğiniz gibi bir video olmuştur. Aklınızdaki bazı soruları cevaplamışımdır. Şayet eksik kalan, cevaplamadığımı düşündüğünüz bir şey varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Bir de bu neyse videonun aşağısı galiba. Ben kamera karşısına hiç geçmediğim için garip hissediyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü internette hiç aram yok. YouTube dışında hiçbir sosyal mecrada yokum. Eminim Instagram'dan falan bakmışsınızdır. Lakin Instagram kullanmıyorum. Twitter kullanmıyorum. Facebook kullanmıyorum. O yüzden beni bulmanız pek mümkün değil. Burada ilk kez kendimi sizinle paylaşıyorum. Umarım beklediğiniz gibi bir video olmuştur dediğim gibi. İsterseniz videoyu her zamanki gibi klasik kapatmamızla kapatalım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için video beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. 1,5 milyon abone için hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Biz hep birlikte çok büyük bir aileyiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.